Haliliye Belediyesi tarafından Kurban Bayramı öncesi beş yüz yetmiş altı hanede devam eden evde bakım hizmeti ile yaşlı ve kimsesiz vatandaşlar yalnız bırakılmıyor.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla çalışmalarını sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunacağız anlayışıyla yürüttüğü sosyal yardım faaliyetleri ile ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, ilçede bakıma muhtaç ve yaşlı vatandaşları yalnız bırakmıyor.
İşte bile hediye büyümüşler. Neler görürler neler.
Yapılan başvuru neticesinde komisyonca belirlenen beş yüz yetmiş altı haneye verilen evde bakım hizmeti Kurban Bayramı öncesi de devam ediyor. Tespit edilen hanelerde köşe bucak bayram temizliği yapan ekipler bu hizmetiyle yaşlı vatandaşların gönüllerine dokunuyor.
Sağ olsun, her konuda bize yardımcı oluyorlar.
Öte yandan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise evde bakım hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşların dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ni arayarak kayıt oluşturulabileceği açıklandı.